Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ben bu yoğurtlardan zamanında almıştım. Dolapta yemeği unutmuşum. Ve tarihlerini şöyle göstereyim. 11 Kasım 2022. Evet, gördüğünüz gibi bu yoğurtlar hazır, yani fabrikada üretilen ve marketlerde, bakkallarda satılan yoğurt. Şimdi ben markada reklam olmasın diye üzerlerini kapattım. Ve şimdi Kasım'dan bu tarafa ne kadar zaman geçmiş? Kasım, Aralık 4 ayda buradan geçmiş. 6 ay olmuş yani bu yoğurtlar son kullanması geçeli. Ve arkadaşlar görüyorsunuz daha hala taş gibi duruyor. Yani hiçbir şeysi bozulmamış, küflenmemiş. Ama normal evde yaptığımız yoğurt 3 günden sonra bozulur. Yani hakikaten bu hazır yoğurtların vücudumuza ne kadar zararlı olduğunu böyle hasbelkader, yani benim unutmamla beraber daha bir görmüş olduk. Yani sizlerden de ricam ve arkadaşlarıma da tavsiye ettiğim şey, bu şekilde olan hazır yoğurtları yemeyiniz. Vücudumuz için çok büyük zararları vardır bunların. Çünkü içerisine uzun süre dayanması için katılan kimyasallar bizim vücudumuza kim bilir neler yapacak. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Olay budur. Biz bu konulara dikkat edelim. Hepimize sağlıklı günler dilerim.